Ah zeytinyağı! Binlerce yıldır Akdeniz mutfağının, kültürümüzün tam kalbinde yer alan o meşhur sıvı altın. Peki ya size her damlasında sağlığa faydalarıyla övündüğümüz bu kadim gıdanın ardında aslında gözle göremediğimiz bambaşka bir hikaye yattığını söylesem? Bugün işte o altın damlaların ardındaki görünmez dünyayı, yani zeytinyağındaki gizli virüsleri mercek altına alıyoruz. İşte bütün meselenin kilit sorusu bu. O aldığımız şişenin içinde sadece zeytinin saf özü mü var, yoksa farkında bile olmadığımız mikroskobik davetsiz misafirler de mi var? Gelin bu sorunun cevabını hep birlikte arayalım. Tamam, şimdi konunun biraz daha derinine inelim. Mesele sadece bir meyve değil, biliyorsunuz. Zeytin ağacı dediğimiz şey binlerce yıldır Akdeniz havzasında hem ekonomik hem de kültürel yaşamın temel taşlarından biri olmuştur. Rakamlara bir bakalım çünkü onlar durumu çok net anlatıyor. Bakın, Türkiye 2022 verilerine göre İspanya'nın hemen ardından geliyor ve dünyanın en büyük ikinci zeytin üreticisi konumunda. Bu sadece basit bir istatistik değil, bu ülkemiz için hem devasa bir ekonomik güç hem de aynı zamanda çok büyük bir tarımsal sorumluluk demek. Rakamı bir an için gözünüzde canlandırın. 2,97 milyon ton. Türkiye'nin sadece tek bir yıldaki üretimi bu. Dolayısıyla bu ağaçların sağlığını tehdit eden herhangi bir şey, sadece birkaç çiftçiyi değil, doğrudan bütün ülke ekonomisini ve tabii ki bizim sofralarımızı etkiliyor. Şimdi hazır olun, mikroskobik seviyeye iniyoruz. Hikayemizin kötü karakteriyle tanışma zamanı. Bu kadim ağaçları ve onların o değerli meyvelerini tehdit eden, gözle göremediğimiz o sinsi virüsler. Peki bitki virüsü tam olarak nedir? Şöyle düşünün, tıpkı insanlardaki gibi bitkilerin hücrelerine sızıp orayı adeta bir fabrika gibi ele geçiren küçük korsanlar bunlar. Enerjiyi çalıyorlar, büyümeyi engelliyorlar ve en önemlisi meyvenin kalitesini yerle bir ediyorlar. Peki bu görünmez düşmanlar arkalarında ne gibi izler bırakıyor? İşte bir virüsün ağaca neler yapabileceğinin en somut kanıtları. Şekli bozulmuş pütürlü meyveler, içe doğru kıvrılmış yapraklar, hatta kurumuş dallar. Bunların hepsi ağacın adeta sessiz çığlıklarıdır. Ve işte en can alıcı, en tehlikeli noktada burası. Bu virüslerin en korkutucu yanı çoğunun latent olması, yani gizlenmesi. Bir ağaç dışarıdan baktığınızda tamamen sağlıklı görünebilir ama aslında içinde bir virüs taşıyordur ve hastalığı farkında bile olmadan diğer ağaçlara sessizce yaymaya devam eder. Peki bu kadar sessiz, bu kadar sinsi katilleri nasıl bulacağız? İşte tam da bu noktada bilim devreye giriyor. Şimdi sizi bu gizemi çözmek için yapılan büyük bir bilimsel araştırmanın adeta bir dedektiflik öyküsünün içine davet ediyorum.
Bakın, bu öyle bir gecede olup biten bir iş değil. Virüslerin bu gizli doğası yüzünden araştırmacılar 2019'dan başlayarak yıllar boyunca Türkiye'nin en önemli zeytin bölgelerini karış karış gezmek zorunda kaldılar. Yüzlerce bahçeden farklı mevsimlerde örnekler toplandı ve bunlar en gelişmiş laboratuvar teknikleriyle tek tek analiz edildi. Süreci isterseniz şöyle basitleştirelim. Ekip önce sahaya indi, yüzlerce bahçeyi gözlemledi. Sonrasında hem hastalıklı görünen hem de tamamen sağlıklı görünen ağaçlardan tam 584 tane örnek topladı ve son olarak laboratuvarda her bir örneğin içinde virüsün o genetik parmak izini aradılar. Ve geldik hikayenin doruk noktasına. Yıllar süren bu virüs avının sonunda araştırmacılar ne buldu? Bu virüslerin meyveye ve daha da önemlisi bizim o soframıza koyduğumuz zeytinyağına etkisi tam olarak neydi? İlk ve en çarpıcı sonuç şu, İncelenen 584 örneğin tam 60'ında, yani yaklaşık %10'unda en az bir virüs tespit edildi. Bu ne demek biliyor musunuz? Tarlalardaki her 10 zeytin ağacından birinin potansiyel olarak enfekte olabileceği anlamına geliyor. Ve bu sadece biyolojik bir sorun değil, aynı zamanda milyonlarca liralık potansiyel bir ekonomik kayıp demek. Peki bu enfeksiyon meyvenin kendisine ne yapıyor? İşte bu görsel sonucu mükemmel bir şekilde özetliyor aslında. Araştırma virüslü zeytinlerin sağlıklı olanlara göre istatistiksel olarak daha küçük, daha hafif ve daha kuru olduğunu kanıtladı. Yani virüs, kelimenin tam anlamıyla meyvenin özünü, canını sömürüyor. Ama asıl can alıcı nokta yağın kendisinde ortaya çıkıyor. Virüsün etkisi sadece meyvede kalmıyor. Enfekteli meyvelerden sıkılan zeytinyağında peroksit değeri denen bir ölçümün daha yüksek çıktığı görülüyor. Basitçe söylemek gerekirse peroksit değeri yağın tazelik sayacı gibidir. Bu değer ne kadar yüksekse yağ o kadar çabuk bozulmaya başlamış ve kalitesini o kadar çok kaybetmiş demektir. Kısacası en kritik nokta bu. Bu görünmez düşmanlar sadece ağacın kendisine değil, binlerce yıldır değer verdiğimiz, sağlığımız için tükettiğimiz zeytinyağının ta kendisine kimyasal düzeyde zarar veriyor. Pekala, bütün bu bulguların ışığında ne yapmalıyız? Sorunu artık biliyoruz, şimdi çözüme odaklanma zamanı. Gelecekteki hasatları ve zeytinyağımızın o değerli kalitesini nasıl koruyabiliriz? Peki çözüm ne? İşte araştırmanın en temel önerisi bu cümlede özetleniyor. Her şey en başta, yani fidan dikilirken başlıyor. Bunu bir nevi ağaç aşısı gibi düşünebilirsiniz. Hastalığın yayılmasını önlemenin en kesin yolu, en başından itibaren sağlıklı, test edilmiş ve virüs taşımadığı sertifikalanmış fidanlarla yola çıkmak. Yani anlayacağınız bu bilimsel çalışmanın sonuçları aslında hepimizi ilgilendiriyor. Hem çiftçinin emeğini ve kazancını koruyor, hem biz tüketicilerin sofrasına kaliteli ve sağlıklı ürün koymasını sağlıyor ve belki de en önemlisi binlerce yıllık zeytin mirasını gelecek nesillere sağlıklı bir şekilde aktarmamıza yardımcı oluyor.
Ve sonunda bu soruyla baş başa kalıyoruz. Binlerce yıllık kadim bir geleneği günümüzün modern tehditlerinden korumanın anahtarı gerçekten de bilim mi? Belki de geleceğin o bereketli hasadı bugünün laboratuvarlarında atılan adımlarla başlıyordur. Üzerine düşünmeye değer, değil mi?